Merhaba.
Arkadaşlar.
Şimdi pack'imi, 50 abone pack'imi tanıtacağım. Gördüğünüz gibi akın ametist eşyalar. Şöyle GM 0'a geçelim. Şöyle üstümüze giyelim. Bu mükemmelizm setimiz. Böyle envanterde de böyle gözüküyor. Güzel yapmışım, güzel yapmışım. Kılıç böyle. Şöyle şunları da çıkartalım. Şimdi elmas setlerimizi, kılıcımızı şöyle alalım. Elmas set böyle, arkasında 50 yazısı var. 50'ye çok benzemese de önünde de 50 yazısı var. Kafasında da 50 yazısı var. Çünkü 50 abone pek yani mantıklı olarak.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Diamond kılıcı böyle. Şöyle bunları da çıkaralım. Taş kılıç, altın kılıç falan hepsi bu şekilde sadece. Rengi değişiyor. Yayımız böyle. Allah kahretsin. Bir dakika. Çok büyük aksaklık. Yayımız böyle. Tur sarı. Çekerken de böyle sarı bir okla çekiyor. GM Creative'de gösteremediğim. Ay bak yine yok oldu ya. Adam yok olup yok olup duruyor. Neyse. Creative'de çekemediğim için gösteremiyorum. Bu direkt enchli ve normal olan hali böyle. Böyle ametist ve elmas. Anasını satayım. Bunlar da yok oluyor. Böyle böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle potlar da öyle. Anda hasar, hız, güç. Bak yine yok oldu saçma bir şekilde. Sonra şöyle aletler, balta, kazma, kürek falan filan. Ametisti zaten gösterdim. Böyle yünler var. Gördüğünüz gibi ağım bu şekil. Üstünde eli yazısı var. Zaten yani çok anlatmama gerek yok. Videomu izliyorsan kardeşim, PvP videomu. Bu pek zaten bayağıdır elimde duran. Sadece her gün geliştirdiğim bir pack. Bu kadar. Discord sunucumdan Lapex yani sonoyuncu uyarlı halini ve Ametist uyarlı halini bulabilirsiniz. İndirdikten sonra eğer bilmiyorsanız indiriyorsunuz WinRAR olarak. Sonra yeni bir klasör açıyorsunuz. Klasör istediğiniz ismi verebilirsiniz. Pack'ler kısmında o şekilde gözükecek. Klasöre gidip WinRAR açıyorsunuz. Orada benim pack'in ismi yazan. Ona iki kere tıklıyorsunuz. İçinde assist ve altında bazı fotoğraf falan filan Inter Milan çıkacak. Onların hepsini alıyorsunuz. Yeni attığınız klasöre atıyorsunuz. Yeni attığınız klasörden Direkt o klasörü pack'ler kısmına, resource pack kısmına atıyorsunuz. Ve pack zaten buraya geliyor. Takıyorsunuz, oynuyorsunuz. Hadi bakalım. Hayırlı verse atmalar. Ben kaçav.
Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım.